Özlem çok büyük ve ağır bir kelime. Özlem duymak cehennemdir bana. Ama sayende özlemle arkadaş olduk. Allah kahretsin. Özlem nefesimi kesiyor artık. Özlemine gücüm kalmadı. Bir tek özlem kaldı benim içimde. Senden sonra, senden sonra başka bir şey kalmadı benim içimde. Özlem sermayem olmuş. Tüm Özlem ismini taşıyanlara diyorum. Duysunlar. Benim karşıma çıkmayın. Çünkü ona özlem duymaktan, özlem kelimesinden, cümlesinden ve hatta isminden nefret ediyorum artık. Nefret ediyorum. Özlem duymak çok kötü. Çok. Şiir Ömer Cihan. Seslendiren Sernil Destina.